Selam gençler, konumuz asitler ve bazlar. Asitlerin genel özelliklerine bakacağız. Bazların genel özelliklerine bakacağız. Asit yağmurlarıyla videomuzu bitireceğiz. Asitlerle başlıyorum. Dikkatli dinle. Sulu çözeltilerinde H artı iyonu veren maddelere biz asit diyoruz arkadaşlar. Suya attığımız zaman H artı iyonu verecek. Aşağıda iki tane kimyasal tepkime denklemim var. Bu tepkime denklemlerinde hidroklorik asit ve sülfürik asiti kullanmışız ve suya atmışız. İkisi de H artı iyonu vermiş. H artı iyonu veren maddelere biz asit diyeceğiz arkadaşlar. İkinci püf noktamız, e, asitler genelde H ile başlar. H C L, H iki S O dört, H N O üç gibi. H ile başlar. Yani hidrojenle başlayan maddeler genellikle asittir diyoruz. Asidik özelliktedir diyoruz. Bazı asitler H ile başlamayabilir ama geneli genellikle H artı iyonuyla başlar. Asidik özellik arttıkça suya bıraktıkları H artı iyonu sayısı da artar. Lütfen buna dikkat edelim. Sorularda karşına gelir. Ne kadar kuvvetli bir asitse suya bıraktığı H artı iyonu sayısı o kadar fazladır diyoruz. Yapısında H olmamasına rağmen, hidrojen olmamasına rağmen sulu çözeltilerinde H artı açığa çıkaran C O iki, karbondioksit gibi maddeler de asidik özellik gösterirler diyoruz. Kuru buz soruları geliyor arkadaşlar. Kuru buz karbondioksitin e, dondurulmasıyla çok e, soğuk ortamlarda ya da eksili derecelerde e, katı hale getirilmesiyle oluşan buzdur. Kuru buz. Kuru buzu sulara atıyorlar arkadaşlar. Orada o suyun yapısı asidik özellik kazanıyor, kazanıyordur. Çünkü karbondioksit H artı iyonu açığa çıkarır diyoruz arkadaşlar. Bu bahsetmiş olduğum kuru buz sorularda, denemelerde, testlerde karşına çıkar. Lütfen dikkat edelim. Günlük yaşamda faydalandığımız birçok maddenin, sebzenin, meyvenin yapısında da asit vardır diyoruz. Bazı önemli asitler ve kullanıldıkları yerler. Formik asit. Diğer ismi karınca asidi. Nerede kullanılıyormuş? Mikrobik bozulmayı önlemek için gıdalarda koruyucu olarak kullanılıyormuş. Kim? Formik asit. Folik asit B dokuz vitamini koyu yeşil yapraklı sebzeler ile böbrek, karaciğerlerde bol miktarda bulunur. Eksikliğinde vücutta kansızlık görülür arkadaşlar. Asetik asit, sirke asidi, sirke, turşu birçok ilaç ve endüstri maddesinin hazırlanmasında kullanılır. Nitrik asit diğer ismine kezzap, H N O üç, çeşitli patlayıcılar, dinamit, azotlu gübre ve plastik yapımında kullanılır. Kim? Kezzap. Sülfürik asit H iki S O dört, zaç yağı, akü asidi, sanayi asidi olarak bilinir. Otomobil akülerinde, boya sanayisinde ve patlayıcı yapımında kullanılır.
Hidroklorik asit H C L, tuz ruhu günlük hayattaki ismi, banyo ve tuvaletlerde temizlik malzemesi olarak kullanılan bir asittir. Hidroklorik asit sorularda şöyle gelmektedir. Aşağıda temizlik ürünü kullanılan bazı maddeler verilmiştir. Bu maddelerden hangisi asit bazlık özellik olarak diğerlerinden farklıdır? Bazlar genellikle temizlik ürünlerinde kullanılır. Çamaşır sularında, e, bulaşık deterjanlarında, çamaşır deterjanlarında kullanılır, sabunda kullanılırken e, kezzap o da temizlik ürünü olarak kullanılır ama bu asittir. Diğerleri baz. Hidroklorik asit soru olarak burada geliyor karşımıza diyoruz arkadaşlar. Bazı gıdaların yapısında bulunan asitler: malik asit elmanın yapısında, folik asit çileğin yapısında, askorbik asit mandalinanın yapısında, portakalın yapısında, tartarik asit üzümün yapısında, formik asit nanenin yapısında, asetik asit sirkenin yapısında, oleik asit yağın yapısında, laktik asit yoğurdun sütün yapısında, sitrik asit limonun yapısında, benzoik asit balın yapısında vardır diyoruz. Bazlar su, suda çözündüğünde suya hidroksit iyonu verebilen maddelere baz diyoruz. Yani sulu çözeltilerinde oh iyonu verebilen maddelere baz diyoruz. Annelerimiz temizlik yaptıktan sonra oh temizlendik der. Oh neydi? Temizlik ürünün yapısında vardı. Hidroksit iyonu. Bazların yapısında hidroksit iyonu var. Biz bunlara baz diyoruz. Nerede kullanılıyor genelde? Temizlik ürünlerinde. Buradan aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman kimyasal tepkimelerde sud kostik, sodyum hidroksit. Suya atmışız. Na artı O H eksi. Potasyum kostik, potasyum hidroksiti suya atmışız. E, potasyum artı hidroksit O H eksi iyonu vermiş. O zaman sulu çözeltilerinde O H iyonu eksi iyonu veren maddelere ne diyoruz? Baz diyoruz arkadaşlar. Günlük yaşamda kullandığımız sabun, deterjan, diş macunu, şampuan, kan, mide ilacı, yumurta gibi maddeler bazik maddelerdir diyoruz arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Bazı önemli bazlar ve kullandıkları yerler. Sodyum hidroksit. Diğer ismi ne? Sud kostik. Sabun, yapay ipek, tekstil, boya, deterjan endüstride tıkanmış boruların açılmasında kullanılır. Bazen anne babamızın bu lavaboları açtığını görmüşsünüzdür. Orada e, sodyum hidroksit yani sud kostik kullanılan bir malzeme var. Onu lavabonun ağzına dökülür. Üzerine sıcak su dökülür ve lavaboları açar. Nerede kullanılmış? Tıkanmış borunun açılmasında kullanılıyormuş arkadaşlar. Kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç. Deri sanayisinde, inşaatlarda çimento, kireç, alçı yapımında kullanılır. Kalsiyum hidroksit. Potasyum hidroksit, şurasını çizmek istiyorum. K O H oluyor. Potas kostik diğer ismi tıraş sabunu, Arap sabunu yapımında, gübre sanayisinde, tıpta ve tarım ilaçlarının yapımında kullanılır. Amonyak N H üç.
Gübre, sentetik elyaf üretiminde boya ve ilaç endüstrisinde temizlik maddelerinin yapımında kullanılır diyoruz amonyak. Asitler ve bazların genel özelliklerine şöyle bir bakalım. Asitler tatları ekşidir. Limon. Kuvvetli asitler yakıcı ve tahriş edicidir. Bundan dolayı eldiven takmamız gerekir, gözlük takmamız gerekir, önlük giymemiz gerekir. Kuvvetli asitler yakıcı ve tahriş edicidir. Sulu çözeltilerinde elektriği iletir. Hem asit hem bazların genel ortak özelliğidir diyoruz arkadaşlar. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. Asitler genellikle kırmızı rengini verir. Analar kızartır. Babalar morartır. Asitler kırmızıya, bazlar mavi mora çevirir çünkü. Mermer, metal, et, kumaşa etki ederler, aşındırırlar. Mesela annemiz der ki bulaşıkta e, tezgahımız mermerden yapılmadır. Limonu mermerin üzerine, tezgahın üzerinde kesme der. Çünkü limon mermer tezgahı aşındırır diyoruz arkadaşlar. Aşındırıcı, aşındırıcı özellikleri vardır. Metil oranj damlatılırsa kırmızı, fenolftalein damlatırsa renksiz olurlar. Bazlarla tepkimeye girerek tuz, su oluştururlar. Hemen şöyle bir tane kimyasal tepkime denklemi yazmak istiyorum. Nötrleşme tepkimesi çünkü hem asit hem bazlar için ortaktır. Hidroklorik asit H C L artı sudkostik N O H tepkimeye girer. N A C L tuz artı H iki O suyu oluşturur. Biz buna nötrleşme tepkimesi diyoruz arkadaşlar. Neymiş bu? Nötrleşme tepkimesi. Nötrleşme tepkimesi diyoruz arkadaşlar. Evet. P H cetvelinde sıfır yedi aralığında yer alırlar. Unutmayalım. Sıfıra yaklaştıkça asidik özellik artar. Daha kuvvetli asitler sıfıra yakındır. Ve sıfıra yakın olan asitlerin suya bırakacakları H artı iyonu sayısı daha fazladır diyoruz. Geldik bazlara. Tatları acıdır. Patlıcan acısı ya da biz buna e, ilaç acısı ilk aklıma gelmedi. Kuvvetli bazlar tahriş edicidir. Sulu çözeltilerinde elektrik akımı iletirler. Ne demiştik? X için ortaktır. Tuzlu suda elektrik akımı iletir. Unutmayalım. Kırmızı turnusol kağıdın rengini maviye çevirirler. Asitler genellikle kırmızı rengini verirken bazlar hemen hemen tüm renkleri veriyor. Yeşil, sarı, mavi, mor, kırmızı, pembe. Bazılarda birçok renk görülüyor. Ele kayganlık hissi verir. Sabun. Neydi arkadaşlar? Sabun ele kayganlık hissi verir. Buradan aklımıza tutalım. Cam ve porselen yüzeyini aşındırırlar. Bulaşık makinesinden çıkan cam ve porselenden yapılmış yemek kaplarının çizildiğini, matlaştığını görürüz. Çünkü bazlar cam ve porselene etki eder ve aşındırırlar. Bundan dolayı cam ve porselen kaplarda taşınamazlar. Metil oranj damlatılırsa sarı, fenolftalein damlatılırsa kırmızı renk verirler. P H değerinde yedi on dört arasında yer alır. on dörde yaklaştıkça bazik özellik artar. Hidroksit iyonu sayısı da artar diyoruz arkadaşlar. Lütfen dikkat.
P H ölçeği, P H bir çözeltinin asidik veya bazik derecesini belirleyen ölçü birimidir diyoruz arkadaşlar. Bir maddenin P H değeri o maddenin asidik veya bazik olduğunu belirler. P H değeri sıfır yedi arasında olan çözeltiler asidik, yedi on dört arasında olanlar bazik, yedi olanlar ise nötr özelliktedir diyoruz arkadaşlar. P H'ı sıfıra yakın olanlar kuvvetli asitler, on dörde yakın olanlar kuvvetli bazlardır diyoruz. İdeal içme suyunun P H'ı yedi buçuk ile sekiz buçuk arasındadır. İçimi daha kolay ve rahat olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir P H metrem var. Pil, limon, domates, süt, kahve, sirke, mide asidinin asidik özellikte. Saf su nötr. Kan, çamaşır sodası, mide ilacı, sabun, lavabo açıcı, çamaşır suyu, amonyak ise bazik özelliktedir diyoruz. on dörde yaklaşanlar daha kuvvetli bazlar, sıfıra yaklaşanlar daha kuvvetli asitlerdir diyoruz arkadaşlar. Belirteç ayraç. Bir maddeyi diğer maddelerden ayırt etmemize, ayrıca ayırt ettiğimiz maddeyi de tanımamıza yarayan maddelere ayraç, belirteç diyoruz arkadaşlar. Asit ve bazların ayıracına indikatör de denir. Evet, ayraçlara bakalım. Turnusol kağıdı en çok bilinen. Asitlerde kırmızı, bazlarda mavi rengini. Fenolftalein asitlerde renksiz, bazlarda kırmızı. Metil oranj asitlerde kırmızı, bazlarda sarı. Kırmızı lahana suyu asitlerde pembe, bazlarda yeşil. Kırmızı, kırmızıya yakın renkler asitler. Ama bazılarda mavi, kırmızı, sarı, yeşil, mor renkleri elde edebiliyoruz diyoruz arkadaşlar. Asit ve bazların maddeler üzerindeki etkileri. Yediğimiz besinlerin büyük bir bölümünün P H'ı üç ile yedi arasındadır. Mide ve on iki parmak bağırsağında salgılanan enzimler besinlerin kimyasal sindiriminde önemli rol oynar diyoruz arkadaşlar. Midede kimyasal sindirim tamamlanan besinin ince bağırsağa geçerken on iki parmak bağırsağındaki safra salgısı mide asidini nötrleştirir diyoruz. Bazlar cam ve porseleni etki etkileyerek matlaştırıp tahrip ederler. Asitler de mermer metallerle tepkimeye girerek tahrip giderek, girerek tahrip ederler. Bu nedenle bazlar cam ve porselen kaplarda, asitler ise metal kaplarda saklanmamalıdır. Dikkat! Kuvvetli asit ve bazlar canlı dokuya zarar verir. Bu ürünlerin kullanılırken mutlaka koruyucu önlemler, maske, eldiven, önlük gibi alınmalıdır diyoruz. Tükettiğimiz besinlerin yapısındaki asitler zamanla dişlerimizin çürümesine neden olabilir. Çürümeyi engellemek için, engellemek için söyleyemedim. Bazik içerikli diş macunu kullanarak önlem alabiliriz diyoruz arkadaşlar. Temizlik malzemelerinin yapısında bulunan bağ, bazlar cilde zarar verebilir. Kullanımlarına dikkat etmeli ve asla farklı temizlik maddelerini birbirine karıştırarak kullanmamalı, zehirlenebiliriz. Evet, zararlı maddenin sembolü aşındırıcı, patlayıcı, çevre için tehlikeli. Zehirli madde, yanıcı madde, oksitlendirici madde olarak karşımıza geliyor. Uyguluyorum. on dörde gelelim.
Aşağıda verilen özellikler asit ise A, baz ise B yazacağız. Tatları ekşidir, asit. Ele kayganlık hissi verir, deterjanlarda görmüştük, sabunda baz. Sulu çözeltilerinde H artı iyonu verenler asittir. Mermeri aşındıranlar asittir. Kırmızı turnusol kağıdın rengini maviye çevirenler bazlardır. Babalar morartır. Analar kızartır. Tatları acı olanlar bazlardır. Cam ve porseleni aşındıranlar bazlardır. Metil oranj damlatında kırmızı rengini verenler asitlerdir. Metal kaplarda taşınamayanlar asitlerdir. P H cetvelinde değerinde yediden büyük olanlar bazlardır diyoruz. Gelsin uyguluyorum. on beş. Verilen maddeler asit veya baz olarak sınıflandırılıp ilgili sepetin arkasındaki pano yazınız. Çikolata arkadaşlar, çikolata bir bazdır. Kabartma tozu bir bazdır. Kahve asittir. Mide ilacı bir bazdır. Deniz suyu bir bazdır. Arap sabunu sabunlar bazdır. Kül bir bazdır. Yoğurt asittir. Aspirin asittir diyoruz arkadaşlar. Gelsin yeni uyguluyorum. on altı. Aşağıdaki tabloda P H değeri verilen maddelerin asit veya baz olduğuna karar verip ilgili kutucuğa tik işareti atalım. Gazlı içecek P H değeri iki nokta dört. E bu asit o zaman yediden aşağıda. Doma, domates suyu, domates suyu dört nokta iki asit arkadaşlar. yediden aşağıda. Tükürük yedi nokta iki, yedinin üstünde baz. Gözyaşı yedi nokta dört baz. Portakal suyu üç nokta beş asit. Kola iki nokta beş asit. Çay beş nokta beş asit. Çamaşır suyu on iki buçuk baz. El sabunu on buçuk baz. İdrar altı asit. Gelsin uyguluyorum on yedi. Bir araştırmacı eşit kütleli neymiş? Kütleli eşitmiş. Sıvı bulunan aşağıdaki kaplara mavi turnusol kağıdını sırasıyla birkaç kez batırdıktan sonra kapların üzerine asit, baz ve tuz çözeltisi etiketlerini yapıştırıyor. Buna göre araştırmacının yaptığı deneydeki değişkenler nelerde yazalım. Arkadaşlar bağımsız değişken bizim değiştirdiğimiz. Ne değiştirmişiz? Sıvının cinsi. Sıvının cinsi arkadaşlar burada bağımsız değişken. Bağımlı değişken turnusol kağıdındaki değişim. O zaman turnusol kağıdındaki turnusol kağıdının renk değişimi. Renk değişimi. Kontrol edilen değişken ne demişti? Eşit kütleli. Kütleleri eşit arkadaşlar. Kütle. O zaman asit yağmurlarıyla devam ediyoruz. Asit yağmurları. Asit yağmurları fosil yakıt atıklarının doğal su döngüsüyle karşılaşmasıyla oluşur. Kükürt dioksit, azot dioksit ve karbondioksit gazlarının havadaki su buharı ile tepkime sonucu asit yağmurları meydana gelir.
Yağmur suyu hafif asidik karakterde olup pH derecesi beş nokta altı iken asit yağmurların pH derecesi beşten azdır diyoruz arkadaşlar. Asit yağmurları toprağa, toprağın verimini düşürdüğü gibi metal yüzeylere, araba kaportalarına, boyalarına, tarihi ve antik yapılara, ormanlara, su ekosistemine, canlılara zarar verir diyoruz arkadaşlar. Asit yağmuru oluşumuna karşı alınabilecek önlemler. Asit yağmurlarına neden olan gazların atmosfere salınımı sınırlandırılmalıdır. Fabrika bacalarına filtre takılmalıdır. Alternatif enerji kaynakları kullanımı artırılmalıdır. Yenilenebilir enerji kaynakları. Neydi? Hidroelektrik santralleri, güneş enerjisi, biyoenerji, jeotermal enerji, rüzgar enerjisi, bunları kullanımı artırılmalıdır. Sanayi tesisi yerleşim alanlarından ve ormanlık alanlardan uzak yerleşim yerlere yapılmalıdır. Orman yangınları önlenmelidir. Toplu taşımaya önem verilmelidir diyoruz arkadaşlar. Bir, e, asit yağmurunu şunu biraz hafiften küçültmek istiyorum. Evet, döngü görmekteyiz. Buharlaşma arkadaşlar, su buharlaşmasıyla H iki O su buharı açığa çıkıyor. Gökyüzüne gitti. Biz buradan başka ne gönderiyoruz? Fabrika bacalarıyla N O iki, S O iki gönderiyoruz. Burada e, araba egzozlarından yine C O iki, karbondioksit, N O iki, S O iki bunlar gitti. Atmosferde bulunan su buharıyla birleşerek, yani N O iki iki artı H iki O tepkimeye girerek H N O üç nitrik asiti ya da bunun e, H iki S O dört, H iki S O dört sülfürik asiti ya da H iki C O üç karbonik asit oluşturur. Bunlar asit yağmurlarına neden olan e, asitlerdir diyoruz arkadaşlar. Evet, bu yukarı buharlaşma oldu. Su buharıyla tepkimeye girdi ve yeryüzüne ne oldu? Asit yağmurları olarak yeryüzüne indi. Bu da toprağın verimini azaltır. E, suya sızarak suda bulunan canlıların yaşamını yok eder gibi e, olumsuz etkileri vardır diyoruz asit yağmurlarının. Uygularım on sekiz. K L M kaplarındaki çözeltilerin içerisine atılan maddelerden hangisinin yapısında bozulma gözlenmez? Arkadaşlar, kuvvetli bir baz porselen taba, tabak etki eder. Burada e, bozulma gözlenir diyoruz arkadaşlar. Kuvvetli asit cam bardak. Asitler cama etki etmezler. O zaman cam bardak yazabiliriz. Cam bar, bardak yazdık. Et, asit. Etler asite etki ederler. Asit, kumaş. Evet, asitler kumaşa etki ederler. Asit, et, mermer, kumaş, metale etki ederler. Ama cama etki etmezler. Camımız cam bardak olacak diyoruz. Asit ve bazlarla çalışırken alınması gereken önlemler nelerdir? Gözlük, Ve eldiven takılmalı. Eldiven takılmalı. Önlük giyilmeli. Önlük giyilmeli. Asit dökülen veya baz dökülen yerler bol suyla yıka-, yıkanmalı. Asit ve baz dökülen yerler bol su ile yıkanmalı diyoruz arkadaşlar. O zaman devam edelim. Uyguluyorum yirmi. İçerisinde hidroklorik asit bulunan aşağıdaki kap içine bir parça alüminyum. Alüminyum neydi arkadaşlar? Metal. Atıldıktan sonra kabın içinde bir tepkime gerçekleşti ve kabın ağzından beyaz renkli duman. Bu ne arkadaşlar? Hidrojen gazı. Hidrojen gazı diyoruz. Asitler metaller etki ederek hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Bu deneyden çıkarılabilecek sonuç ne olmalı? Asitler metallere etki ederler. Bu durumda asitler metal kaplarda saklanmamalı. Asitler metal kaplarda saklanmamalıdır dememiz gerekir arkadaşlar. Evet, gelsin uyguluyorum yirmi bir. Aşağıdaki ifadeler doğruysa D, yanlışsa Y işaretleyiniz. Asit yağmurları fosil yakıt atıklarının doğal, doğal su döngüsüne karışmasıyla oluşur. Doğru arkadaşlar. Asit yağmurları bitkilere zarar vermez. Yanlış, zarar verir. Asit yağmurları tarihi yapılara da zarar verir. Doğru. Cam eşyaların ve seramik kapların bulaşık makinesinde yıkanması matlaşmalarına neden olur. Yanlış arkadaşlar, bunlar bazlardı. Asit ve bazların kemik ve et üzerinde aşındırma, parçalama gibi etkileri yoktur. Yanlış, aşındırıcı etkileri vardır. Kuvvetli ve asitler bazların. Asit yağmurları topraktaki kalsiyum, potasyum, magnezyum gibi maddelerin yeraltı sularına karışmasına neden olur. Doğru. Asit yağmurları toprağın ve suyun kirlenmesine neden olmaz. Yanlış. Kükürt dioksit, azot dioksit, karbondioksit gazları havadaki su buharı ile birleşerek asit yağmuruna neden olurlar. Doğru diyoruz arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar. Videomu beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutma. Görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.